Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Toca Boca.
Ya yeni güncelleme gelmiş arkadaşlar. İşte evimiz arkadaşlar. Eve girelim arkadaşlar. Yeni güncelleme çok güzel değil mi abla?
Evet.
Arkadaşlar biz ona baktık. Sonra size gösterelim dedik. Arkadaşlar işte böyle. Burada su bidonu var. Böyle su alabiliyoruz. Arkadaşlar bunu isterseniz çöpe atabiliyorsunuz. Buna basınca yıldız kayıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar
Şu an yıldız kaymıyor.
o gizemi ben çözemedim arkadaşlar.
Arkadaşlar genelde bu evde bence bir gizlem var. Sürekli uzaylı gösteriyor. Hem burada da uzaylı gösteriyor.
Her yerde uzaylı. Bunun bir gizemi var.
Arkadaşlar hem bir tane daha yardım edecek şey var. Arkadaşlar şu an ona bir bakayım hemen. Arkadaşlar işte uzaylı.
Arkadaşlar uzaylı neymiş ya?
Arkadaşlar daha demin böyle yıldız kaydı. Aha orada uçtu. Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle anahtar var. Arkadaşlar şuradan bir tane karakter alalım. Şöyle. Böyle tırmanabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle hamak. Ay, hamak diyorum ya. Otursana. Arkadaşlar burada hamakta yatabiliyoruz.
Bu ne? Neyse hediye hediyedir alayım.
Arkadaşlar burada şöyle şey. Bunlar da böyle takılabiliyor. Bunlar. Arkadaşlar bu da karavanın girişi.
Arkadaşlar ben burada ya, kardeşimin yanında herhalde kavga insanlar.
Böyle.
Hadi al.
Arkadaşlar böyle koyduk. Hemen girelim.
Hadi.
Arkadaşlar.
Güzel. Aldım aldım.
Ablam Sultan Papağan'ın binek yapıyor.
Onu büyütmekle uğraşamayacağım.
Arkadaşlar.
Aa gri kedi.
Arkadaşlar içerisi böyle. Ben biraz tamamladım. Şöyle elmas geldi.
Biz sana pandayı nereden bulalım kızım?
Bunlar geldi. Dolabın içi de dolu. Böyle. Burada televizyon. Böyle kapanabiliyor. Arkadaşlar bundan şey de çıkıyor.
Hadi ya neyse.
Dur bir dakika size arkadaşlar göstereceğim.
Hı. Arkadaşlar şu genelde şuraya yemek koyulabiliyor. Ben şu an orayı kapattım. Arkadaşlar böyle gidilebiliyor kapı açıksa. Onu böyle yapabiliyorsun. Böyle. Bunu da böyle. Evet arkadaşlar. Abla biz gizemi çözeceğiz değil mi?
Gizem. Gizlem değil.
Gizem çözeceğiz değil mi? Arkadaşlar şuraya yeniler
Videolardan izleyin.
görebilir. Acaba buraya yeni şeyler geldi mi ya? Uzaylı kıyafetleri. <laughs> Bir tane kıyafet yapayım bari ya buraya gelmişken. Hırkası böyle. Hı. Hırkası böyle olsun. Çok tatlı. Bir tane bir şey. Nasıl abla hırkası? Hırkası nasıl? Bence mük hırkası.
Arkadaşlar biz ne yapmaya geldik? Bu kadar az mı? Ha, hırkalardan bakıyoruz.
Evet, böyle olsun.
Ay bu hırka değil, kazak bildiğiniz.
Altına bez takacağım tabii arkadaşlar.
Ya arkadaşlar ben PKX'de oynuyorum, tamam mı? Her oyuna gireceğim zaman bir sürü adam giriyor. Ben her oyuna gireceğim zaman onlar ışınlanıyor oyuna. Ya ne şanssız insanım ya.
Hı. Hı. Beyaz çorap. Terlik. Arkadaşlar biz bu videonun anlamı nedir?
Terlik mi? <gasps> Binek Pumps var arkadaşlar.
Arkadaşlar size ablamı boş verin. Arkadaşlar şimdi
Daha demin de binek motorla karşılaştım.
arkadaşlar siz ona bakmayın. Böyle çantalar çıkmış. Bunlar zaten vardı. Arkadaşlar bakalım çocuklara gelmiş mi? Alta bir tane gelmiş.
Arkadaşlar bana hırsız dedikleri için portaldan çıktım.
Arkadaşlar neden hırsız dediklerini anlayamadım yani. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi öyleyiz orayı. <laughs> Böyle bir şey.
Abi Melike bu video kim izleyecek acaba? İzleyenler like atsın.
Arkadaşlar
Kaç kişi izledi bakalım.
abone de olsun.
Aa, benim geldiğim portal niye bu kadar az kişiyle?
Arkadaşlar siz ablamı dinlemeyi. Arkadaşlar
Arkadaşlar beni dinleyin.
arkadaşlar gizemi çözünce halledeceğiz değil mi abla?
Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, tintine basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Arkadaşlar bu tarz videoları daha fazla gelmesi için abone olup like atmanız lazım.
Bu arada videoyu da tamamını izleyin var ya. Vallahi çarptım.
Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun bence. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Like atmayı, tintin olmayı ve kafamıza basmayı
Beğendiyseniz abone. Hoşçakalın.